Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yine yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun konusu, geçen bana Instagram'dan çok kişi mesaj attı. Ee, bir videoda karpuzları tarlaya atıyorlar. Ee, çöpe atıyorlar yani anlayacağınız. Bu nedir ne değildir, yani bunu millete verilse ne olur falan gibilerinden dediler hocam, yani bununla ilgili bir video yap. Biz de tabii her boka maydanoz olduğumuz için arkadaşlar bu konuyla ilgili dümenden takılacağız ayağa. Şimdi bu işler eskiden de olurdu. Yani bundan otuz kırk sene evvel de veya daha eski oluyor muydu bilmiyorum. Yani benim hatırladığımı söyleyeceğim. İstanbul'da hep bu tip haberler çıkardı gazetelerde, televizyonlarda. İşte ıspanakları, bilhassa kışın olurdu o işler. Ee, ıspanakları denize döktüler ayağa. İşte domatesleri, e, portakalları, mandalinaları işte çöpe attılar. Bilmem İstanbul'un bir çöplüğüne veya şuraya buraya gibilerinden. Bu tip haberler hep çıkardı ve vardı bu işler. Yani bu millet, hani bazıları işte son zamanlarda insanlar bozuldu, kıldı, yündü falan filan diyor ya. Şimdi her devrin e, bozuk bir düzeni vardır. E, yanlış insanları vardır. E, eskiden de vardı bu, şimdi de vardı bu. Eski insanlar da çok böyle dürüst, çok böyle on numara insanlar da değildi birçoğu. Yani benim hatırladığım gençliğimden, yani ben elli yedi yaşındayım. Benim hatırladığım yani insanların birçoğu da dümenciydi. Ha biz böyle biraz kırsal kesimde yaşadığımız için, genç olduğumuz için de e, birçoğu bunu çok anlayamıyordu. Yani insanların parayla, pulla veya böyle ticaretten çok işi olmadığı için çok belki belli olmuyordu. Ama büyük şehirlere, biraz büyük şehirlere gittiğiniz zaman dümencilik o zamanki konsepte göre o zaman da vardı yani. Ha şimdiki olaylar biliyorsunuz, yani bu zincir marketler var. Böyle mantar gibi türedi bu sekiz on senedir. Ee, adamlar ne yaptığı belli değil. Bir şirket alıyor, birine veriyor. O şirket alıyor, öbürüne veriyor. Ondan sonra o e, bu zincir marketlere geliyor, anladın mı? Gelene kadar hepsi aynı adam, aynı insanların şirketleri. E, beş liraya aldıkları ürün zincir markete gelene kadar yirmi lira oluyor. on lira da o koyuyor, otuz lira. E, çiftçinin de anası ağlıyor bu ara tabii. Adam üç liraya elmayı satıyor. Antalya'dan veya nereden geliyorsa elma İstanbul'a gelene kadar elli, altmış, yetmiş lira oluyor. Böyle de bir e, düzen var. Ha, o zaman belki öyle e, değildi. Yani halden alınırdı, getirdi bakkalda satardı veya market, o zaman markette pek yoktu. Biraz büyük olana, yani yüz metrekare üstü olana da şey diyordular, ne derler ona, market diyordular. E, normal bakkaldı zaten. Yani diyeceğim, bizim milletimizin böyle aşırı para kazanma hevesi Bu eskiden de vardı, şimdi de var. Yani adam şöyle düşünüyor. Mesela ben bazı esnaf arkadaşlarla konuştuğum zaman ya diyor mesela spor salon olayını söyleyeyim. Ee, çok daha iyi bildiğim için. Ya diyor ben diyor mesela bin lira yapıp da ben ayda yüz kişi geleceğine iki bin lira yapayım, elli kişi gelsin. Niye milletin bokundan suyundan muyundan uğraşayım ayağa, tamam mı? E bizim millet de biliyorsunuz böyle e, alengirli yerleri sever e, ve, ve veriyor da millet. Şimdi mesela adamın iki bin lira veya üç bin lira e, aidat veriyorsun. E, spor salonuna diyelim, o konuyu o, e, bu konudan ele alırsak yılda otuz lira veriyor. otuz bin lira veriyor. E, birçoğu da abi iyidir. Yani hak ediyor adamlar, işte her şey pahalandı gibilerinden yorumları yapıp e, zamanında bana yüz lirayı zor veren adamlar şimdi otuz bin lira veriyor yıllık amına koyayım veya iki bin üç bin lira veriyor spor salonlarına. İnsanların da böyle bir şeyi var. Yani zaten insanlar geliyor, bir şeye talep varsa yani ben bin liraya adamı çekeceğime iki bin lira alayım, elli kişi gelsin mantığı. Şimdi bu sebze meyve işinde de böyle. Yani ben on kamyon getireceğime İstanbul'a veya İzmir'e veya İzmit'e neyse mal beş kamyon getireyim, on liraya satıyorsam otuz liraya satayım. Yine karlı adam yani her türlü. Önemli olan para kazanma muhabbeti. Yani bizde her zaman bu vardı. Bu dümencilik, bu üçkağıtçılık bizde her zaman vardı. Ee, şimdi Türkiye öyle bir acayip bir şey ki geçen bizim ilçede geziyorum. Ulan bir bakıyorum daha önce hani bir senedir, altı aydır gitmediğim yerleri var. Yani ilçe bayağı büyük bir yer toprak olarak. Ulan bir yerde bir merkez olmuş, iş merkezi açılmış. Ee, işte üç dört tane kahve markası dükkan açmış. Pizzacı, hamburgerci, kılcı, yüncü. Ulan diyorum yani ikişer üçer kilometrede bir böyle yerler var. Ulan diyorum buraya kim geliyor amına koyayım yani nasıl oluyor, nasıl ediyor falan. <clears throat> Her taraf dolmuş, millet akşamları kafelere gidiyor. Bilmem tabii ki gitmeye hakkı var da. Abi yani bu kadar küçük bir yerde yani e, büyük dediğime bakmayın. Normalde küçük, herkesin e, yaşadığı mahalle var. Diğer mahalleye zaten gitmiyor. Yani bu kadar çabuk, yani son yirmi yıldır insanların bu lükse, işte geceleri, dış, geceleri dışarı çıkma, gezme, eğlenme e, şekli çok çok farklı arttı. E, bu hayatın, bak şimdi hayatın bütün safhasına yansıdı bu iş. Yani son yirmi senedir, yani benim aklımın erdiği kadar veya gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Yani e, bu alışveriş çılgınlığı farklı.
e, had safhaya geldi. Markaya düşkünlükler had safhaya geldi. Yani adam aç susuz perişan, zar zor geçinen bir insan marka giyecek. E, beş altı bin lira bir eşortmana verecek. beş altı bin lira bir ayakkabıya verecek. Herkeste böyle bir şey e, anlayış var. Yani bir şeyi biri çıkıp da ya kardeşim bu çok yüksek bir fiyat, bunu biraz uygun satalım dediği zaman da o insana da inanılmıyor. Dümenci konumuna geliyor. Öyle de bir algı oluştu millette. Yani bu hayatı e, konuşuyoruz ya, biraz da gençlere e, sözüm olsun. Evlilikler bile saati oldu. Yani evliliklerde bile bir ciddiyet e, aranmaz oldu. Yani evlenelim, olmazsa bırakırız amına koyayım. Memlekette kadın veya erkek mi yok? Gideriz başka birini alırız. Gideriz ondan sonra başka birini alırız. İşte evlenirler. Aa, aşkım, canım, cicim bilmem ne. Böyle kadınlar hep böyle kibarlık ister. Erkekler ilgi ister. Yani e, hanımına diyeceksin mesela. Ya hanım bana bir kahve yapar mısın aşkım? E, işte doğum günün ne zaman? Doğum gününü hatırlayacaksın. E, evlilik yıl dönümünü hatırlayacaksın. Anasının amına tövbe hatırlayacaksın. Böyle bir sürü mevzular. Ya kardeşim doğduğun güne lanet olsun amına koyayım. Ben niye senin doğum gününü hatırlayayım yani? Veya evlilik aradan geçmiş üç sene, beş sene, otuz sene, kırk sene. Yani evlilik yıl dönümü olsa ne olacak yani? Beraber yaşıyoruz işte. Kafamıza göre takılıyoruz. Yani neyin kafasını yaşıyorsun, tamam mı? Bunu böyle e, boşanma sebebi yapan e, kadınlar da var. E, hani hep diyorlar ya şimdi hani kadınlar şiddet görüyor. Evet görüyor. Öyle psikopat erkekler de var, yavşakları da var da. Yani kadınlar da kardeşim yani evliliğin ciddiyetini, yani bilhassa gençler, hatta bunda ileri yaşta olanlar bile var. Yani sadece gençlerin üzerine gitmeyelim. İle adam otuz sene evli kalmış. E boşanıyoruz. Niye boşanıyor? İşte şu olmuş, bu olmuş. Ama kadının gözü açılmış. Ama erkek biraz parayı bulmuş, ibneleşmiş. Yani herkeste bir puşluk var yani, tamam mı? Yani diyeceğim bu son yirmi otuz senedir, e, en az yirmi senedir e, insanların böyle şey anlayışı çok değişti. Yaşam anlayışı çok değişti. Yani mutluluk anlayışı çok değişti. Bana bile hani biz şimdi YouTuber'ız ya, hani ünlüyüz yani, çok manyak bir para kazandığımızı zannediyor bazıları. İşte bayram gelir, hocam nereye tatile gidiyorsun? Kurban gelir, hocam nereye tatile gidiyorsun? İşte e, yılbaşı gelir, işte nereye tatile gidiyorsun? Oğlum ne tatili amına koyayım ya? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ben iki ayda bir tatile gitsem aç kalırım amına koyayım. Ya ama millet borç alıyor, bilmem ne alıyor, kıl alıyor, yün alıyor, bir şekilde bir tatil ediyor. Ama karısının zoruyla, ama çocuklarının zoruyla. Bir de çocuklar da mesela insanların başına bela olmuş şimdi. Yani eskiden çocuklar anne de babadan biraz çekinirdi. Şimdi anne baba çekinir oldu çocuklardan.
Ee, yani hatta geçen bir mevzu oldu e, bir arkadaştan. Ya işte kızı üniversiteyi bitirmiş, e, bitirmiş derken yani ara sınıf olmuş, e, izine gelmiş, ondan sonra finaller var ayağa. E, ya kızı işte bir hafta gezdireyim veya çocuğumu neyse. Morali bozuk işte kendini toparlasın falan. Dedim oğlum neyin kafasını yaşıyor, neyi toparlayacak? Yani şantiyeden mi geliyor, gurbetten mi geliyor, nereden geliyor yani? E, lay lay lom takılıyor işte üniversitede. Yani okuyup böyle büyük bir adam olacağım değil de e, hem özgür yaşayalım ayağı falan filan. Hani sanki şantiye gitmiş, bir sene insan görmemiş, çalışmış etmiş de ya çocuk da bir hafta gezsin dersi. Yani böyle bir e, duruma geldik. E, çocuklar, e, aileler çocuklarını mutlu etmek için anası ağlıyor. Çocuklar a, o yok, bu yok, bilmem ne yok. Çalışma hevesi yok. Yani burada kimse de yanlış anlamasın. Yani gençlerimiz de böyle çalışmayı pek sevmiyor. Gerçi ben de sevmezdim işin doğrusu ama mecbur çalışıyorduk yani. Yani hayat eskiden de çok iyi değildi arkadaşlar. Şimdi belki iyi de biz farkında değiliz. Hani e, ben bile bakıyorum yani insan dünyanın en iyi yerine de gitse bir ay orada kaldıktan sonra orası da ona böyle sıradan bir yer gelir. Yani farklı bir ile gittiğiniz zaman bir değişiklik olur. Üç gün, beş gün. Ama on gün, on beş gün kaldığınız zaman size normal bir hal almaya başlar yani. Hani dünyanın her yerinde mutluluğun e, hani derler ya bir resmini çiz diye. Yani mutluluk kime göre ne? Yani mutluluk sadece bütün insanları kapsayan bir şey değil ki. Bazısı e, sabah veya bir arkadaşından bir kafede oturup veya bir çay ocağında oturup muhabbet etmesi onun için mutluluktur. Ailesiyle bir kahvaltı yapması bir mutluluktur. Ama bazıları için e, lüks otellerde, e, işte yurt dışlarında bilmem nerede gezmek, tozmak bir mutluluktur. Bazısına gidip dümenden spor yapmak bir mutluluktur. Yani bu çok e, insanların kafasında e, olan bir olay. Kişiye göre değişen bir olay. Yani dediğim gibi arkadaşlar olayı e, özetlersek e, bir de e, devamlı insanlar şikayet eder. İşte geçinemiyoruz, şu oluyor, bu oluyor falan filan. En çok şikayet edenler de durumu hep iyi olanlardır. Adam memur olmak için can verir, e, imtihanlara uğraşır eder. İşe girdikten sonra vay bu iş yapılmaz, bu işin amına koyayım, bu iş şöyledir, bu iş böyledir ayağa. Ee, hem ki işini yaparken yani e, işe dümenden zaten resmi kurumlarla dümenden işe gidip gel, geliyor ya çoğu. E, farklı bir iş yapıp e, ne derler ona, oradan da bir para kazanma muhabbetine girer. İşine çok ciddiye almaz. Evlilikler zaten e, on kişi evleniyorsa beş altı ay sonra beşi boşanıyor. Bir iki sene sonra da bir üçü daha gidiyor. İki e, şey kalıyor. E, evli insan kalıyor. Birileri evleniyor, birileri gidiyor. Yani dediğim gibi böyle evliliklerde falan bir ciddiyet yok yani. Yani olursa olur, olmazsa amına koyayım hesabı. E, girilen bir mevzu. Erkekten beklenen e, genelde bizim yani en moderni e, insan bile hep erkekten bir şeyler bekler. Hatta geçen arkadaştan bir mevzu oldu. E, adam işte e, düğünü yapacak, kız demiş e, falan otele gideceğiz. Falan otelde yüz altmış bin liraymış bir haftası. Ya diyor abi nasıl vereceğim ben bu parayı diyor. Kılı yünü yani adam iki yüz üç yüz bin lira sırf gezmek için para harcayacak. Dedim oğlum sal gitsin amına koyayım. Aralarda bozulmuş falan filan yani. Şimdi bu tip mevzularla ben çok karşılaşıyorum. Yani çok gezdiğim için, çok insanlarla muhabbet ettiğim için bazı insanlar bana içini döküyor. Şimdi bakıyorum hakikaten dışarıdan mutlu görünen insanlar e, aslında çok mutlu değil. Bazıları evde karısından şiddet görür. Bazıları evde kocasından şiddet görür. İşte bu karşılıklı anlayış, hep yüksek beklentiler olduğu zaman mesela bungalovlara e, geçen bir yerde muhabbet ediyoruz. E, ya dedi e, bungalov on beş bin liraya var, sekiz bin liraya var, yirmi bin liraya da var. Biraz büyüğü falan filan. Ya adam geliyor dedi, yemin ediyorum dedi, karısı zorluyor. on beş bin liralık bungalovu tutuyor diyor bir gün iki gün, bana otuz bin lirayı veriyor diyor. Orada kalacak işte e, yirmi otuz metrekarede bir havuzu var, orada yüzecek. Sırf diyor karının zoruyla e, bunu veriyor diyor. Karısını mutlu etmek için veya kalbini kırmamak için. Yani insanlar nasıl yaşayalım, nasıl e, ne yapalım, e, işte onu kırmayalım, bunu kırmayalım derken hayat hep böyle zor yaşıyor. Çünkü giderler çok. İşin doğrusu. Olay böyle arkadaşlar. Yani Türkiye'de insanların kafası otuz sene önce de öyleydi, şimdi de böyleydi. Esnaf e, hep ağlar ama vergi vermek istemez. Çok kazanmak ister, vergi vermek istemez. E, garibanlar da bu ara yani asgari ücretten çalışıp elinden başka bir iş gelmeyen veya imkanı olmayan insanlar da onların da bu kadar çok sesi çıkmıyor. E, garibim zaten e, azıcık nefesi de kokuyor adamın. Yani e, konuşacak hali kalmıyor, işi gücü ayağı. Yani bu işler düzelecek mi? Bak ben elli yedi yaşındayım. Ben bu işin düzeleceğini, yani Türkiye'de ekonominin, insanların çok mutlu olacağını, yani ekonomi konusunda, yani ekonomi daha da iyi olsa yine insanlar mutlu olmayacak. Biraz daha iyi olsa yine insanlar mutlu olmayacak. Çünkü devamlı hayat standartını yükselteceği için e, yani mutluluk olmayacak. Yani paraya dayalı mutluluksa bu olmayacak. Bunu bekleye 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 amına koyayım. Yaş geçecek elli yediye. Ha şimdi benim param da olsa mesela denize gitmiyorum. Ben de eskiden gençlikte denize gitmek isterdim. O da bizde senede iki üç sefer, yani yakın bize deniz de onun için. Yoksa Bodrum, Antalya öyle bir şeyi zaten o zaman düşünen yok. Öyle bir şey yok yani, tamam mı? Yine düşünün Bodrum'da bir sürü de e, haberler çıktı biliyorsunuz. İşte lahmacun bin beş yüz liraydı, beş yüz liraydı, iki bin liraydı. Şimdi de esnaf Hayatı sikiliyormuş. E, milleti böyle reklamla çağırıyorlar ayağa. Doğru yanlış bilmiyorum. E milleti hep sikerseniz. Adam bak yabancı da o keriz değil yani Almanı, İngiliz'i, kılı yünü. Adam bakıyor ulan bir lahmacun diyor yüz euro elli euro neredeyse yani. E, Avrupa'da adam bunu beş on euroya yiyor. Hani bizimkiler şöyle zannediyor. E, bazıları tahmin ediyorum. Yani Almanya'dan gelenlerin bu Türk olsun, yabancı olsun. E, yani parayı dereden kazanıyorlar zannediyor. E, adamlar Yunanistan'a gideriz. bin euroya bir hafta tatil yaparız muhabbetinde, tamam mı? Bu sefer ne oldu? Kendi ekmek bacaklarına sıkmış oldular. Yani bizim millet böyledir. Ben her zaman bak daha önceki videolarımda da şunu söylüyordum arkadaşlar. Türkiye'de mazot denizden çıksın. Pompayı koysun denizden tanker doldursun. Yine adama bunu beş liraya on liraya satmazlar. O denize bir şey yaparlar amına koyayım, tamam mı? Etrafını çevirirler. Denize girmek yasak derler. Buradan benzin çekmek yasak derler. Kanun çıkar, bilmem ne çıkar. Biz işte buna bir şey katıyoruz. Bu çok pahalı derler. Ee, bunu katmazsanız motor yersiniz derler. Kıl derler, yün derler. Yine size bunu geçirirler. Yani fırsatı olsun. Bir ekmeğe şimdi on lira on beş lira mı nedir? Ee, yemin ediyorum bin liraya bile satılacak bir sürü Allahsız kitapsız insan çıkar bana göre. Ki bu da böyle çok böyle e, düzgün gördüğümüz insanlar bunu yapar. Bizim elimize fırsat geçmesin abi. Her türlü şeyi de yaparız biz yani, tamam mı? Puşluğu da yaparız yani. Fırsatçılık bizde diz boyu amına koyayım. Onun için kimse bu yakın zamanda e, bazı şeylerin düzeleceğini çok da beklemesin bana göre. Ben o yirmi senedir de beklemiyorum işin doğrusu, yirmi otuz senedir. Çünkü böyle, ha, ben ölür giderim. Yani ben tahminim Türkiye'nin böyle çok böyle düzeleceğini, e, ekonomik olarak düzeleceğini, e, düzeleceğine inanıyor muyum? İnanmıyorum. Yani öyle bir beklentim de yok. E, sizin varsa e, Allah inşallah niyetinizi kabul etsin ayağa. Bugünlük e, video bu kadar arkadaşlar. Yani son olarak şunu diyeceğim. Biz kendimizi düzeltmeden hiçbir şey düzelmeyecek arkadaşlar. Buna da emin olun. Daha önceki videolarımda da söylüyordum. Herkes bir tarafa çekiyordu. Ne sikime çekerseniz çekin, hiç de umurumda değil. Ben söyleyeceğimi söyledim. Yani biz biraz kendimizi düzeltmemiz lazım. Düzeltmedikten sonra da hiçbir şey düzelmeyecek. Görüşmek üzere. Ee, abone olmayanlar abone olsun. Beğenenler de beğensin. Kendinize dikkat edin. Öpüldünüz. Kapat.